Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuzda 3 tane eşitlik ve 70-85 verilmiş. Bu üçgende nasıl bir şey yapabilirim diye, bu dörtgende nasıl bir şekilde yapabiliriz diye düşünürken 70 ile 85 arasında bir ilişki var mı diye düşünüyoruz. Şöyle bir şey olabilir. Eşkenar üçgen şeklinin içerisinde çıkartabilmek adına 85'ten bir tane daha olursa ne olur? 85, 85 daha 170, 10 derece buradan almış olurum. 70'ten de 10'u çıkartarak burada bir 60 derece kazanma ihtimalim var. Bu da bana bir eşkenar üçgen oluşturma fırsatı verir. O yüzden biz ne yapalım? Aynen şu A noktasından karşı tarafa bir tane eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen oluşturmaya çalışalım. Açılarımızı yazalım. 85 ise burası kalın kalemle gösterelim. Burasında yine 85 olacağını söyleyelim. Tamam. 85, 85 daha 170. Buraya 10 kaldı. Buraya da 60 derece kaldı. Peki 85, 85 ikizkenarsa çift çizgi çift çizgi. Bakınız 60 var. Çift çizgi çift çizgi var. Demek ki burada bu ikisini birleştirirsem D ile bu noktamızı eşkenar üçgene elde etmiş oluruz. 60 derece buranın da çift çizgi olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktaya da biz K noktası diyelim. A, K, D'nin eşkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Burasının 60 derece, şuranın 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Peki şuradaki bütünler açımızın kalan kısmı nedir? 60, 80 daha 145, 35 derece mi kaldı? Evet. 60, 85 145, 35 kaldı. İkizkenar mı burası? Aynen. O zaman x'in de 35 olması gerekli olduğunu söyleyebilirim. Herkese iyi çalışmalar.